Zor koşullarda, zorluklarla karşı karşıya geldiğimizde nasıl bir zihniyet modeline sahip olduğumuz çok kıymetli. Burada sizlerle daha iyimser olma zihniyet modelini, neyin mümkün olduğuna dair bir bakış açısını öncelik olarak belirlememiz mümkün. Tam tersi ise halk arasında genelde yokuşçu dediğimiz, her şeye muhalif olan, karamsarlığıyla öne çıkan, bu nasıl olmaz yaklaşımı. Ne mümkün, bunu nasıl çözebiliriz, burada nasıl seçenekler yaratabiliriz bakış açısı ve zihniyet modeli aslında üretmemizi ve yeni çözümler bulmamıza yardımcı olan bir yaklaşım, bir zihniyet modeli. Bunun nasıl olamayacağını düşünmek ise maalesef toplumumuzda çok yaygın olan bir zihniyet modeli. Burada kurtulmamız gereken ve dikkat etmemiz gereken şey ne mümkün, önce bu ortaya çıkmalı ve burada çıkabilecek zorlukları nasıl aşabiliriz kısmı ise çözüm odaklı olmamızı ve umutlu, iyimser olmamıza yardımcı olacak bir zihniyet yaklaşımı. Hayatınızda zorluklarla karşılaştığınızda neyin mümkün olduğunu, bunun nasıl çözülebileceğini ve olabileceğini düşünmek genel bir kas haline geldiğinde bence çocuklarımıza bırakabileceğimiz en önemli öğrenme miraslarından bir tanesi.